Güzel kuzum. Neredesin sen bakayım? Neredesin sen bakayım? Nerede? Ha, şurada bak. Uy, senin aklını yiyeyim ben. Hoş geldin güzel kızım, gel. Gelsin benim güzel kızım, gelsin. He, özledin mi sen bizi? He? Özledin de mi geldin? Bizi göresin mi geldi? He? Uy, senin cevap vermelerini yiyeyim ben. Bak dede aşağıda dede. Dede aşağıda. Dedeyi görüyor musun sen? Dedeyi görüyor musun sen? He? Hey büyük Allah'ım. Sen bizimle mi konuşuyorsun? He? Yok, senin yuvalarına bir şey yapmayız biz, yapmayız. Uy, yerim bunun akıllarını ben. Şimşirdeydi geçen sene yuvası, bu sene de vardır orada.
Var, var, o aşağıda gördüm.
Nerede?
Abi şimşirdi de o yaptı şimşirde.
He, şeye yapmış Ayşe. Badın dibindeki şimşire yapmış.
Uzağa gitmiyor zaten. Ya, evin arkasına yapıyor bazı.
Uy, hiçbir yere gitmiyor benim güzel kızım. O benim güzel kızım her sene geliyor. İyi ki de onu bir şey yemiyor ha. Her geldik mi geliyor. Sabah yoktu bak, akşam serine geldi. Gördün mü Ayşe? Öğleden sonra geldi. Sana yiyecek koydum kızım aşağıya, ye. Tamam mı? Tamam mı güzel kızım? Ha? Ya Resulallah. Ha, endi. Gene çıktı oraya dedesi. Endi gene çıktı. Allah Allah. Allah Allah. Uçup da gitmiyor benim kızım. Uy, senin bizimle konuşmalarını yiyeyim ben. Allah Allah. Allah Allah. Ama bak aşağıya şeyi koydum sana. Bulgur koydum. Şimdi öbür tarafa geçti.
Ya şimdi nereye gittin sen bakayım? Şimdi sen nereye gittin? Seni bulmam lazım. Maviş. He, burada bak, daha burada. Nerede? Ta aşağı dalda. O işin dalını malını yerim ben. Hadi görüşürüz güzel kuş. Aha, biz de biber kızartıyoruz.